Yıldızlar sararmış gibi, tepeler titriş bakış gibi, bir de sırtında dağ varmış gibi, omuzlamış bir Mehmet'i Mehmet'im can askerim. Bu akşam yıldızlar sararmış gibi, tepeler titriş bakış gibi, bir de sırtında dağ varmış gibi, omuzlamış bir Mehmet'i Mehmet'im can askerim.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşut ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı dedirir yırtıcı his yoksulu. Sırtlan kümesi varsa gelmiş açılıp mahvesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam beşer kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer. Yedi iklim cihanın duruyor karşısında da Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani sahile da züldür bu rezil istila. Ah o yirminci asır yok mu? O mahluk asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra meydandaki tahribe müvekkel esbab öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap.
Vatan sana canım feda, vatan sana canım feda, vatan sana canım feda, vatan sana canım feda, vatan sana canım feda. Bu ne la kafanda?
Kına komutanım.
Erkek adam kına yakar mı?
Annem yaktı komutanım.
Annene mektup yaz, çavuşun neden kına yaktığını merak ediyorum.
Tamam komutanım.
Herkes yerlerine marş marş.
Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninde her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirme de gökler, ölü püskürme de yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yaylılı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top tüfekten daha sık, gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kal'a mı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram? Çünkü tesisi ilahi o metin istihkam. Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüsler Suhdan'ın ebedi serhatti. O benim suni bediğim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmedi.
Şu heda gövdesine bir baksana, dağlar taşlar. O ülkü olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış temiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu toprakta için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öptü o pak alnı. Ne büyük kanı kurtarıyor tevhidi. Benim aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana gelmeyecek
Beni kimden kastın? Geberiz gel bir tarihe desem sığmazsın. Tercü, met ettim edvara desmanıkla, seni ancak edebiyatlar ederim hülya. Bu taşımdır diyerek kahveyi içsem başına, ruhumun fahir duysam geçirsem taşına. Her dört pınarı alsam da nidanamiyle, tanıyanı da ateş çeksem bütün ecramiyle. Mor bulutlarla ölçüp türbe çarpsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sambal üzerinin altında bürünmüş kanına, uzanırken geri mehtabı getirsem yanına. Türbedar misafirce kadar beklesem, gündüzün ferdi, az nefes etsem. Tümlenen mağribi akşamları sarsam yanına, yine bir şey yapabilirdim diyemem hatırana.
Sen ki son ehli salibin kırarak saadetini, şarkın en sevgili sultanı Serhaddini, kılıç aslan gibi iclalini ettin hayran, sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın, sen ki ruhunla beraber gezer ecrama adın, sen ki asarı gömülsen taşacaksın, heyhat! Sana gelmez bu ufuklar, sana almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuşunu açmış duruyor peygamber.
Çanakkale içinde vurdular beni, ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah, Çanakkale içinde vurdular beni, ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.